Hürriyet. Galatasaray-Beşiktaş derbisine gözlemci akını Ersin Destanoğlu ve Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray ile Beşiktaş'ın karşı karşıya geleceği derbi mücadelesi büyük heyecana sahne olacak. Lig ikinciliği yarışı veren Beşiktaş ile UEFA Avrupa Ligi'nde Barcelona deplasmanından avantajla dönen Galatasaray'ın kapışmasını, dünya devlerinin scoutları da yakından takip edecek. Beşiktaş'ın genç file bekçisi Ersin Destanoğlu, geçtiğimiz yıldan bu yana gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış ve Avrupa ekiplerinin dikkatini çekmişti. Fransızlardan sonra Alman devi devrede. Nice, Rennes, Bordeaux ve Lyon gibi kulüplerin yakın takibinde olan Ersin için bu kez Alman ekibi devreye girdi. R B Leipzig'in genç kaleciyi derbide izlemek için İstanbul'a geleceği belirtildi. Bonservis beklentisi yüksek. Siyah beyazlı yönetimin, Ersin Destanoğlu'nun bonservisinden ciddi gelir elde etmeyi planladığı kaydedildi. Ersin'le birlikte Kerem de izlenecek. Galatasaray'la Beşiktaş arasında oynanacak derbi mücadelesinde sadece Ersin Destanoğlu izlenmeyecek. Galatasaray'ın milli futbolcusu Kerem Aktürkoğlu da kritik maçta dikkatle takip edilecek. Lyon İstanbul'a geldi, Atletico Madrid. Fransız ekibi Olimpik Lyon'un baş gözlemcisi Bruno Cheyrou'nun, yirmi üç yaşındaki futbolcuyu Galatasaray-Beşiktaş derbisinde izlemek için İstanbul'a geldiği ifade edildi. Bu sezon sarı kırmızılı forma ile çıktığı kırk bir maçta dokuz gol dokuz asistlik performans ortaya koyan Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'ın en az yirmi milyon euro bonservis geliri beklediği öne sürülürken, Lyon'un dışında Atletico Madrid'in de Kerem'i yakından takip ettiği belirtildi. beIN Sports. Maç öncesi Pena ya sevgi gösterisi. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasındaki derbide Beşiktaş'ı konuk eden Galatasaray'ın teknik direktörü Domenech Torrent, son yapılan Barcelona müsabakasının ilk on birinde iki değişiklik yaptı. Nef Stadı'nda siyah beyazlı takımı ağırlayan Sarı Kırmızılılarda, UEFA Avrupa Ligi son on altı turu ilk ayağında İspanya'nın Barcelona takımıyla deplasmanda sıfır sıfır berabere kalınan müsabakanın ilk on birine göre radikal bir değişikliğe gidilmedi. Domenech Torrent, derbiye takımını Inaki Pena, Elabdellaoui, Victor Nelsson, Marcão, Patrick Van Aanholt, Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu, Emre Kılınç, Sofiane Feghouli, Kerem Aktürkoğlu ve Mustafa Muhammed on bir ile çıkardı. Galatasaray'ın yedek kulübesinde Fernando Muslera, Jankat Yılmaz, Ryan Babel, Erick Pulgar, Bafetimbi Gomis, Ömer Bayram, Olimpiu Morutan, Alexandru Cicaldau, Semih Kaya ve Sacha Boey görev bekledi. İspanyol teknik adam Torrent, Barcelona'ya karşı ilk on birde görevlendirdiği Babel ile Boey'u yedeğe çekti. Torrent, bu futbolcuların yerine Emre Kılınç ile UEFA listesinde olmadığı için Barcelona mücadelesinde oynayamayan Elabdellaoui'yi görevlendirdi. altı futbolcu kadroda yok. Domenech Torrent, altı futbolcuya Beşiktaş derbisinin kadrosunda yer vermedi. İspanyol teknik adam, sakatlığı bulunan kaptan Arda Turan'ın yanı sıra, Halil Dervişoğlu, BarışAlperYılmaz, Alpaslan Öztürk, Işık Kaan Arslan ve İsmail Çipe'yi kadroya dahil etmedi.
Pena'ya sevgi gösterisi. Galatasaray taraftarı, İspanyol kaleci Iñaki Pena'ya sevgi gösterisinde bulundu. Ara transfer döneminde Barcelona'dan kiralanan ve eski takımına karşı UEFA Avrupa Ligi'ndeki performansıyla beğeni toplayan yirmi üç yaşındaki file bekçisi, ısınmak için sahaya çıktığında taraftarların desteğiyle karşılandı. Sarı kırmızılı taraftarlar, yedekler arasında bekleyen Fernando Muslera'yı da tribüne çağırarak destek verdi. Tribünler doldu. Nef Stadı'ndaki derbi, dolu tribünler önünde oynandı. Karşılaşmayı yaklaşık kırk beş bin taraftar tribünlerden takip etti. Taraftarlar, konuk takım seyircilerinin alınmadığı müsabakada takımlarına destek verdi. Ayrıca Galatasaraylı futbolcular seremoniye, "Şehitlerimizin emaneti şerefimizdir" yazılı pankartla çıktı. T R T Spor. Batshuayi yine yedek. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasındaki derbi karşılaşmasında Galatasaray'a konuk olan Beşiktaş, geçen haftaki Medipol Başakşehir karşılaşmasına göre iki farklı isimle sahada yer aldı. Siyah beyazlı takımın Medipol Başakşehir ile oynadığı karşılaşmada sakatlanan Wellington, derbi maçta kadroda yer alamadı. Teknik direktör Önder Karaveli, geçen haftaki karşılaşmada ilk on birde oynattığı Serdar Saatçı'yı ise derbide yedek soyundurdu. Beşiktaş'ın Galatasaray ile oynadığı karşılaşmada savunmanın ortasında Domagoj Vida ile Necip Uysal görev yaptı. Vida üç maç sonra sahada. Siyah beyazlı ekibin tecrübeli savunma oyuncusu Domagoj Vida, sakatlığının ardından üç resmi karşılaşma sonra görev aldı. Vida, sakatlığından dolayı ligdeki Demir Grup Sivasspor ve Medipol Başakşehir ile Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Yukatel Kayserispor maçlarında görev yapamamıştı. Josef de Souza kadroda. Beşiktaş'ta sakatlığı geçen Josef de Souza, iki maç sonra kadroya girdi. Uyluğundaki sakatlıktan dolayı Medipol Başakşehir ve Yukatel Kayserispor maçlarında kadroda bulunamayan Josef, derbi maça yedekler arasında başladı. Siyah beyazlı ekibin Medipol Başakşehir ile oynadığı maçta yedek soyunan ve sonradan oyuna giren Michy Batshuayi, derbi maçta da yedek soyundu. Siyah beyazlı ekipte ayrıca Emre Bilgin, Rıdvan Yılmaz, Francisco Montero, Gökhan Töre, Cyle Larin, Kerem Kalafat ve Emirhan İlkhan da yedekler arasında yer aldı. Wellington'un yanı sıra sakatlıkları bulunan Oğuzhan Özyakup, Miralem Pjanic ve Mehmet Topal, hazır olmayan George Kevin Enekautu derbi maçta takımlarını yalnız bıraktı. Karşılaşmayı Beşiktaş'ın eski futbolcusu Cenk Tosun da izledi. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.